Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle görmüş olduğunuz güzel bir modelimizin anlatımını yapacağım. Dört mevsim kullanılabilen ancak yazlık modellerde daha hoş duran bir modelimiz. Yapımı kolay, görüntüsü güzel. Bir önceki videomuzda anlatmış olduğum lastiğin üzerine yaptım. Böyle lastik üzerinde de nasıl görünüyor, bunu da görmüş olalım. Önden ve arkadan görüntüsü bu şekilde. Her iki yüzde kullanılabilir. Evet, şimdi anlatımına geçiyoruz modelimizin. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi örgünün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi alıyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. Kenarda dikiş kısmı e, düzgün olabilmesi için. Bir doluyorum. Sağdan sola bir kesim. Bir doluyorum. Sağdan sola bir kesim. Örgünün ön yüzünde olduğumuz için bu işlemi düz örgü şeklinde yapıyorum. Dolama işlemini de düz örgü şeklinde, kesim işlemini de düz örgü şeklinde yapıyorum. Bir doluyorum, bir kesiyorum, bir doluyorum, bir kesiyorum. Son olarak kenar ilmeğimizi düz örüyorum. Bu şekilde ön yüzü tamamlamış oluyoruz. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeği aldım. Buradaki ters ilmeğimizi ters örgü şeklinde örüyorum. Ön yüzde doladığımız ilmek önde olacak şekilde ters örgü örüyormuş gibi dolamayı ters yapıyorum. Ve bu şekilde iki ilmeği tek seferde ters örgü şeklinde alıyorum. Buradaki ön sırada dolanan ilmek önde olacak, e, ters ilmek arkada olacak şekilde bir doluyorum, bir kesiyorum, bir doluyorum, bir kesiyorum. Arka yüzde olduğumuz için ters örgü şeklinde yapıyorum. Hem dolama işlemini hem kesme işlemini ters örgü şeklinde yapıyorum. En son olarak yine kesme işlemini yaptık. Kenar ilmeği ters ördüm ve sırayı tamamladım. Ve tekrar geldik ön yüze. Ön yüzde yine aynı şekilde kenar ilmeği aldım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bakın, önceki sırada dolanan ilmek önde. Bu şekilde bir kesiyorum. Bir doladım. Önceki sırada doladığımız ilmek önde olacak şekilde bir kesiyorum. Bir doladım. Bir kestim. Bir doladım. Bir kestim. Bu şekilde devam ediyoruz. Ön yüzde yaparken düz örgü şeklinde yapıyoruz. Arka yüzde yaparken ters örgü şeklinde yapıyoruz.
Şimdi arkadan da bir sıra yapıp videomuzu sonlandıralım. Sürekli olarak kesme işlemini yaparken önceki sıradaki dolanan ilmeğin önde olmasına dikkat edelim ki örgüde bozulma olmasın. İlmek sayısında herhangi bir eksilme, azalma da olmuyor. Evet, bu şekilde çok zevkli bir örülüşü var. Son ilmeğimizi de alalım. Evet. Bakın hep bu şekilde devam ederek gidiyor. Kalın iple bile çok güzel oldu. İstediğiniz gibi her yerde kullanabileceğiniz güzel bir teknik. Evet. Bir kez daha şöyle diğer ipimizdeki modelimize bakalım. Çok kullanışlı, şık bir model. Anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.